Kızım sen ne biçim yapıyorsun tuvaletini? Başka pozisyon bulamadın mı?
Hadi oğlum ye. Hepsini ye bitir. Altında bırakma sakın, tamam mı? Hepsini ye.
Tavuktan biraz da çitaya verdim.
Bebişin tavuklarına mı göz dikiyorsun? Hadi sen biraz kuru mamanı ye. Hadi. Sen kuru mamanı ye kızım.
Şu poşetin içinde de arkadaşlar az bir şey tavuğumuz var yine. Safinaz'ın şu gelişmeyen bir yavrusu var yani. Ona günlük olarak veriyorum yiyebileceği kadar. Anca yiyor zaten o kadarını. Öyle fazla tavuk yok. Bir sürü kedi var. Hangi birine tavuk verelim?
Yine iyi yemişsin, yine iyi yemişsin. Bir o kadardan fazlasını yemişsin. Senin bugün hiç keyfin yok oluş. Birazdan seni dışarıya çıkarayım, sen güneşlen. Tamam oluş. Yakışıklı. Yakışıklı. <laughs> Oluş. Ne yapıyor ya o? Takıldı mı? Oğlum senin ayağın mı takıldı? <laughs> Ben de diyorum ne yapıyor? Heh. Tamam oğlum, çıktı ayağın. Allah Allah, sürekli bir yere takıyor. Senin gözlerinin de feri gitmiş hep. Oğluş. Belli belli sen biraz hastalanmışsın. Kızım Çita. Yavrudan kalanları da yiyorsun. Hadi ye ye, sen emziriyorsun ye. Onları da ye. Çık yukarıya öyle ye kızım hadi.
Arkadaşlar bu arada Mazlum dün kaçmış. Annem sabah erkenden buraya uğramış ev ekmeği yapmak için. Hamuru falan mayalamış işte derken o arada içeri girer girmez kapıdan kaçmış annem kapıyı açınca. Neriman'ın yattığı yerde Bahadır yatıyordu arkadaşlar geçen gün. Ben o yüzden acıdım yani, kıyamadım dedim Bahadır madem orada yatıyor yatsın. Ben şu kapıyı açık bırakmak zorunda kaldım. Dedim olur da hani çita saldırır maldırır falan rahatsız eder yavrusundan dolayı. O tarafa kaçar, o tarafta yatar. Demir kapı zaten kapalı, pencere de zaten kapalı. Bu odadaki pencere. Burada hangi kediler vardı arkadaşlar? Çita vardı, yavrusu vardı, Ariana vardı. Dediğim gibi Bahadır vardı, yatıyordu. Bir de yaralı kedimiz Mazlum vardı. Annem içeriye girmiş. Şurası da açık olduğu için şu bölüm. Mazlum gece demek ki bu tarafa gelmiş. Bahadır da bu tarafa gelmiş arkadaşlar. Kapı kapalı olsaydı zaten çıkamayacaktı. Şu bölüme de pislemişler. Biri tam şu noktadaydı, biri de şu noktadaydı. Buradaki tuvaleti kullanmamışlar işte çitadan dolayı demek ki burada bir takım sıkıntılar yaşamışlar.
Hayvanlar rahatsız olunca bu bölüme girmemişler. Ben eminim yani Bahadır o tarafa geçmiştir. Çita çünkü ufak tefek tacizlerde bulunmuştur. Yavrusundan dolayı dediğim gibi.
Bak kaçtı kaçtı, hemen kaçıyor. Lan nereye gidiyorsun? Tamam hadi git güneşlen. Ama tek başına güneşlen. Çitayı bırakmayacağım.
Annem kapıdan içeriye girince arkadaşlar Bahadır'la Mazlum buradaymış. Kapıyı açar açmaz ikisi hemen sıvışmışlar buradan. Tabi annemi de görünce korkmuşlar. Kaçmışlar. İçeride sadece Ariana kalmış. Çita kalmış, bir de yavrusu kalmış. Onlar zaten korkudan bu tarafa geçmemişler. Çıkmamışlar dışarıya. Annem diyor işte beyaz büyük bir tane kedi kaçtı diyor ayağımın altından. Bahadır'ı fark etmemiş. Normalde Bahadır da buradaydı. Bahadır da çıkmış. Yani kedinin kaçma sebebi aslında Bahadır. Ben Bahadır'dan dolayı şu kapıyı açık bıraktım. Bahadır burada olmasaydı Mazlum zaten buranın içinde sürekli duruyordu. Yani Çita da buradaydı ama Mazlum sürekli saklandığından dolayı Çita'yla hani kavga etme pozisyonları az olur. Korktuğu için dışarı çıkmıyor. Köşe tarafa da mamasını indirmiştim. Suyunu muyunu indirmiştim. Tuvaleti de o bölgeye doğru zaten yaklaştırmıştım. Daha rahat tuvaletini yapsın, mamasını yesin, suyunu içsin diye. Maalesef kaçmış. Ya ama şöyle söyleyeyim size, bir taraftan da iyi oldu. Ya bu yavru dışarıda kalacaktı. Annesi alıp götürecekti ya da Mazlum. Havalar soğudu çünkü arkadaşlar, bir yerde karar vermemiz lazım. Ben bu şekilde idare etmeye çalışıyordum ama böyle de olmuyor işte. Hayvan stresliydi, sürekli saklanıyor zaten. Neyse arkadaşlar, daha kaçtı olan oldu yani. Arada bir gelir görürüz. Ayağındaki ipi çıkardık sonuçta. Önemli olan ipi çıkarmaktı çünkü ipi çıkardığımız için iyileşme belirtisi zamanla gösterecektir. İp olduğu için hayvanın ayağı bir türlü iyileşmemiş yani ipten dolayı. Bir taraftan onun için en iyisi oldu. Zaten stresteydi sürekli. Saklanıyordu. Bulduğu deliğin içine kaçıyordu.
Senin yüzünden mazlumu kaçırdık. Bahadır. Bu arada Bahadır da arkadaşlar ishal olmuş.
Neden olmuş bilmiyorum. Acaba tavuk çorbasından mı oldu? Dün değil öbürsü gün tavuk çorbası içmişti de, gerçi her zaman içiyor da.
Sen ishal mi oldun Bahadır? Ne yedin oğlum sen ishal oldun?
Dün ciğer verdim hepsine. Tabii ciğerden olmadı arkadaşlar. Bu arada bunu belirteyim. Çünkü ciğeri vermeden önce bir kırgınlık vardı hayvanda. Bir baktım şurada dizlerini falan kırdı, çömeldi, oturuyordu. Yani pek bir hareketlilik yoktu hayvanda. Normalde çok aktif, hareketli bir hayvan. Yani normalde onun önüne koyduğum porsiyonun hepsini yemesi lazımdı Bahadır. O ciğeri yemedi. Yani yarısını yedi. Demek ki rahatsızlığından dolayı pek iştah yokmuş, ishal olmuş.
Yakışıklı oğlum.
<laughs> Oyun oynuyor, oyun. Toprakla. Biraz güneşlensin. Annesini içeriye Kapattım bilerek çıkmasın dışarıya, yavruyu götürüyor çünkü. Bu arada bazı arkadaşlar videoların içine girip bir iki dakika izleyip çıkıyorlar. Arkadaşlar siz böyle yaptığınız zaman videonun performansını düşürmüş oluyorsunuz. E, bu şekilde de ne oluyor? YouTube videoların önerisini biraz durduruyor ilerleyen süreçte. Yani izlemeden ne olduğunu anlayamazsınız arkadaşlar. Yani kimse burada ağzıyla kuş tutmuyor. Altı üstü kedi videosu yani. Ne bekliyorsunuz ki içinden?
Çakır.
YouTube önerilerinde bir takım sıkıntılara yol açıyor bu gereksiz tıklamalar arkadaşlar. En azından yarısını izleseler daha faydalı olacak kanalımız için. Çünkü biz burada keyfi şeyler çekmiyoruz arkadaşlar. Ben yani ne yapıyorsam bu hayvanlar için yapıyorum. Yani ne çektiğimi bir ben bilirim. Eskiden böyle bir şey yoktu. Bu da yeni moda oldu. Ekim ayında bir tuhaflık oldu. Ben de anlamadım niye böyle oldu. Arkadaşlar kanalımız altı aylık kanal. Önceden böyle bir şey olmuyordu. Yani izlenmeler, izlenme süreleri daha doğrusu iyiydi yani güzel bir seviyedeydi. Ekim ayı bizim için çok kötü geçti arkadaşlar. Yani daha iyi olması gerekirken enteresandır. Hem aboneliklerde hem izlenmelerde hem YouTube önerilerinde bayağı bir geriledik. Ekim ayı bizim için hiç hoş geçmedi yani.
Annen yok, güzel güzel güneşli olur. Dışarıda köpekler var, seni çalamam.
Safinaz'ın yavrusu geldi arkadaşlar. Ona ayırdığım tavuğu yiyor şu anda. Günlük olarak dediğim gibi ben sürekli buna bir porsiyon tavuk veriyorum. Bu kadarını anca yiyor zaten.
Kızım, ye kızım ye.
Bazen hepsini yiyor, bazen hepsini yiyemiyor. Ya bir aydır böyle arkadaşlar. Bu pek gelişmiyor, bilmiyorum. Bunda başka türlü bir rahatsızlık var. Bu diğer kardeşlerine göre biraz zayıf arkadaşlar. Küçük kaldı. Bu dişi, diğer iki kardeşi erkek. Buna özel ilgi gösteriyorum yani. Buna mutlaka haşlanmış tavuk her gün yiyebileceği kadar veriyorum. Çok iyi yiyemiyor yani ağırdan alıyor. Bazen çok iştahlı yiyor, böyle hızlı bitiriyor. Çok acıktığı zaman. Bazen de tıngır mıngır yiyor arkadaşlar, yani altında bırakıyor. İştahla alakalı bazen çok iyi yiyor, dediğim gibi bazen de az yiyor. Arkadaşlar tavuğu yemedi. Dediğim gibi altında bıraktı. Dün hepsini yemişti. Ben de pencere kenarına getirip koydum dedim. Olmadı bir de betonun üzerinde deneyeyim. Bakayım yiyecek mi? Yok. Yemiyor. O kadar ilaç verdim. Vitamin, mineral şurubu içirdim. Ama yine hep aynı, hep aynı. Değişmiyor arkadaşlar. Dışarı çıkmak istiyor. Gitsin su içsin.
Tavuğu yemiyorsun, gidip orada güneşleniyorsun. Şeni şeni.
Aryan hemen tavuğa dadandı tabi. Kokuyu alınca hemen zıpladı pencere kenarına. Oğlum sen ne yemiyorsun? Yakışıklı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanala destek olmak için abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.